Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size M E B Yayınları on ikinci sınıf matematik ders kitabının yüz yetmiş dördüncü sayfasındaki soruları çözeceğim. Yukarıda verilen eş büyüklükte kare biçimindeki motifler verilmiştir. Bu motiflerden sadece biri veya her ikisi kullanılarak çeşitli desenler oluşturuluyor. Buna göre bu motiflerle aşağıdaki desenlerden hangisi elde edilemez? yirmi dört ve yirmi beşinci soruları bu, e, motifleri kullanarak çözeceğiz. E, A seçeneğine baktığımız zaman, e, bu şekli, e, dörder kareden oluşacak şekilde, e, on altı parçaya böldüm. Burada dikkat ederseniz birinci şuradaki, e, şeklin motifinin birinci motife benzediğini görüyoruz. Birinci motif. Bu da birinci motifin, e, diğer bir şekli yine birinci motiften oluşturulabiliyor. Yani bu şekil hepsi, mesela şurada ortadakine de bakarsanız o da birinci motif. Hepsi birinci motiften oluşuyor. Birinci motiflerden oluşan bir şekil. İkinci, e, B seçeneğine baktığımız zaman yine bunu bölecek olursak bu şekilde. Burada da hangi motif olduğunu bölünce daha iyi anlayacağız. Böldüğümüz zaman burada ikinci motifi kullandığını görüyoruz. Burada ikinci motif var. Burada da ikinci motifin diğer şekli, yani diğer şekilde döndürülmüş hali. Ee, burada da yine ikinci motif, ikinci motif. Tabii şurada hatalı çizmişiz. Şurası olacaktı. Şöyle çizmemiz gerekiyordu. Dikkat ederseniz, e, burada da ikinci motif, ikinci motif. Üçüncü satırda da aynı şekilde, dördüncü satırda da burada da hep ikinci motifler kullanılmış. İkinci motif diyelim. C seçeneğine baktığımız zaman yine C seçeneğini şöyle alalım. C seçeneğini de bu şekilde böldüğümüzde hangi motiflerin kullanıldığını bulalım. C seçeneğinde de şurada birinci motifi kullanıyoruz. Burada birinci motif, yani üst sırada, e, birinci motif, alt sırada da ikinci motifi kullanıldığını görüyoruz. Şurada ikinci motife bir daha bakacak olursak alt sırada ikinci motifin kullanıldığını görüyoruz. Şurası ikinci motif. Yine bir alt sırada yine ikinci motif. Yani buradakinin aynısı, dikkat ederseniz. Burada da ikinci motif kullanılıyor. Ee, en alt sırada da yine birinci motif kullanılmış. Buradan D seçeneğine bakalım. D seçeneğinde de Bu şekilde çizdikten sonra daha rahat anlayacağız. D seçeneğinde burada ikinci motif kullanılmış. Şurası ikinci motif. E, şuranın e, şu kısmın yine ikinci motif olduğunu görüyoruz. İkinci motif. Burası da ikinci motif. Burası da ikinci motif. Şurada ikinci motifi görüyoruz yine. İkinci motif. İkinci motif, ikinci motif, ikinci motif. Ama şurada e, dikkat ederseniz şu ortadaki e, satırlarda böyle bir motifimiz yok. Yani bizim her köşesi sarı olan, mesela ikinci motifi bir inceleyecek olursak burada şu iki çapraz köşeleri sarı renkli, şu köşe, köşelerin sarı olmadığını görüyoruz. Halbuki D seçeneğinde burada bu hangi motif o soru işareti koyuyorum. Bunların hangi motif olduğu belli değil. O yüzden e, bu motiflerden bu şekil elde edilemez. E'ye bakalım. E seçeneğine. E seçeneğinde şöyle böldükten sonra burada birinci motifin kullanıldığını görüyoruz. Burası bir. Yine bir, bir, bir. Burada da ikinci motifi görüyoruz. Burası da ikinci motif kullanılan. Burası yine birinci motif. Burası, evet. Burasının da ikinci motif olduğunu görüyoruz. İkinci motif. E seçeneğini şey yapıyoruz ama D seçeneğinde D seçeneğinde bu motiflerle çizilmediğini bu desenlerin bulup burayı işaretliyoruz D seçeneği. yirmi beşinci sorudayız. Yukarıdaki desende kullanılan bir ve ikinci motif sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Biraz önceki soruda yaptığımız gibi yine satır ve sütunlara bölelim. Bu şekilde bölünce şu şeklin birinci motif olduğunu görüyoruz. Motife bir daha bakalım şuradan. Evet. İkinci motifte de köşelerde iki tane sarı var. Bunun da ortasından geçen bir sarı şerit olduğunu gördükten sonra burada yirmi beşinci soruda bu kısmın birinci motif, yine birinci motif, birinci motif, birinci motif deriz. Burada köşelerin sarı olan ikinci motif, ikinci motif. Burada yine birinci motif kullanılmış.
Burada da ikinci motif kullanılmış. E, dikkat edersek dört, dört daha sekiz tane, e, sekiz tane birinci motif, sekiz tane de ikinci motif olduğu için C seçeneğini işaretliyoruz. yirmi altı, yirmi yedi ve yirmi sekizinci soruları bu veriler ışığında yapacağız. Şekilde eşit aralıklarla yerleştirilmiş on iki adet kabin ve her kabinede her kabinde dört koltuk bulunan bir dönme dolap verilmiştir. Dönme dolaba her seferinde bir numaralı kabinin bulunduğu konumdan müşteriler binebilmektedir. Şimdi burada e, bazı bu bilgiler ışığında bazı e, işlemler yapalım. Şimdi toplam on iki tane kabin varsa burada üç yüz altmışı on ikiye böldüğümüz zaman otuz, otuz, yani üç yüz altmış derecedir çünkü bu çevrenin, bu dönme dolabın çevresi üç yüz altmış derece olduğu için her kabin aralığı otuz derecedir deriz. Her kabin aralığı otuz derecedir. Şurası otuz derece. Bunu belirttikten sonra şimdi soruyu okumaya devam edelim. Dönme dolabın bir numaralı kabinine dört müşteri bindikten sonra dönme dolap saat yönünde döndürülerek iki numaralı kabine müşteri alınacak. Bu işlem, bu işleme tüm kabinlere müşteri alınıncaya kadar devam edilecektir. Dönme dolabın tek numaralı kabinlerine çift sayıda müşteri, yani tek numaraya zıttı. Yani tek sayıda değil çift sayıda müşteri binecek. Dönme dolabın çift numaralı kabinlerine de tek sayıda müşteri binecektir. Dönme dolabın asal sayı numaralı kabinlerine asal sayıda müşteri binecek. Asal sayı kabin varsa asal sayıda müşteri binecek. Dönme dolabın görevlisi dalgınlıkla iki numaralı kabine müşteri almayı unutarak üç numaralı kabinden devam etmiştir. Şimdi yirmi altıncı soruya geçelim. yirmi altıncı soruda dönme dolap başlangıç konumundan iki yüz kırk derece döndürüldüğünde dönme dolaba binen yeni müşterilerle birlikte dönme dolapta en fazla kaç müşteri olur diyor. Şimdi iki yüz kırk, iki yüz kırkı biz e, otuza böldüğümüz zaman, çünkü her kabin arası otuz derece idi. otuza böldüğümüz zaman sekiz kere otuz iki yüz kırk eder. Buradan e, sekiz kez dönecek demektir. sekiz kere dönecek demektir. iki yüz kırk derece dönce sekiz kez sekiz yer değiştirecek yani dönme dolap. bir numaralı bu e, kabin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, beş numaranın olduğu yere gelecektir. bir numaralı kabin buraya gelecektir.
beş numaranın kabinin olduğu yere bir numara geldiyse eğer bir numaradan sonra bunları yazalım. bir numara, iki numaralı kabin, üç numaralı, dört numaralı, beş numaralı, altı numaralı, yedi numaralı ve sekiz numaralı ve dokuz numaralı kabinde şurada olacaktır. dokuz numaralı kabinde burada olacak. Yani bu kabinler doldurulacaktır. Şimdi bu kabin numarasına göre kabin numarasına göre e, yolcu alınıyordu kabinlere. E, tek numaralı olan kabinlere çift sayıda yolcu alınıyor. dört kabin varsa buraya dört tane yolcu alınabilir. E, çift sayılı çift sayılı kabinlere de, çift numaralı kabinlere de e, tek e, sayıda yolcu alınacaktı. Yalnız burada e, soruda ilk e, dendiği şekilde iki numaralı kabine yolcu almayı unutulmuş. Yani kabin görevlisi buraya yolcu almayı unutmuş. Burası es geçtik. Buraya yolcu alınmadı. üç numaralı kabin tek e, numara olduğu için, tek sayı olduğu için buraya çift sayılı ve aynı zamanda bu üç numara asal sayı olduğu için çift ve asal olan e, sayı kadar yolcu alacağız. Bu iki, yani asal sayıların çifti, e, çift asal sayı, tek asal sayı vardır. O da e, ikidir. üç numaralı kabine iki yolcu alacağız. Hem çift, yani tek e, numaralı bir kabine çift sayıda yolcu alacaktık. Hem de asal, üç asal olduğu için buraya iki aldık. dört numara, dört numaralı kabin çift numaralı bir kabin. Çift olduğu için buraya tek sayıda yolcu alacağız. Ee, en fazla üç alabiliriz. beş numaralı kabin yine asal sayı ve aynı zamanda tek sayı olduğu için buraya da yine iki olan tek çift sayı olan asal sayıyı alırız. altı numaralı kabin, altı numaralı kabin çift sayı. Buraya tek sayıda tek sayıda bir yolcu alacağız. Yani üç yolcu alabiliriz. yedi de yine e, asal sayı, aynı zamanda tek sayı. Tek olduğu için çift e, sayı numarası da yolcu alacağız. Yani ve asal sayı olduğu için asal sayı olması gerekiyor. Çift ve asal olan ikiyi alabiliyoruz. sekize de sekiz numaralı kabine de çift olduğu için buraya tek sayıda yolcu alacağız. dokuz numaralı kabine de tek olduğu için ve asal olmadığı için bu dört tane çift olan dört tane yolcu alacağız. Burada toplama işlemi yapacak olursak dört, altı, dokuz, on bir, on dört, on altı, on dokuz, dört daha yirmi üç, yirmi üç tane yolcu alırız. Yani e, dönme dolap başlangıç konudan iki yüz kırk derece döndürüldüğünde dönme dolaba binen yeni müşterilerle birlikte dönme dolapta en fazla yirmi üç yolcu olur diyoruz.
yirmi yedinci sorudayız. Dönme dolap ilk konumdan itibaren bin beş yüz derece döndürüldüğünde dört numaralı kabin başlangıçtaki kaç numaralı kabinin konumuna gelir? E, dönme dolap ilk konumdan itibaren bin beş yüz derece dönüyor. Şimdi bu bin beş yüz dereceyi şurada bin beş yüz dereceyi biz üç yüz altmışa bölersek, yani esas ölçüsünü bulmak istiyoruz bin beş yüz derecenin kaç e, tane üç yüz altmış döndüğünü bulmak için. dört kere üç yüz altmış bin dört yüz kırktır. Burada altmış derece kalır. E, altmış derecelik bir dönüş yapacak dört numaralı kabin. Yani bin beş yüz derece dönmek demek. dört tane üç yüz altmış dönecek ve üstüne altmış derece dönecek demektir. Bu, bu demektir esas ölçüsünde. E, üç yüz altmış derece dönmesi demek e, dört numaralı kabinin iki numaraya gelmesi demektir. Buraya gelecektir. dört numaralı kabin iki numaralı kabine, kaç numaralı kabinin konumuna gelir dersek iki, e, iki deriz buna. iki numaralı kabinin konumuna gelir. Bu sayfadaki son sorumuz yirmi sekizinci soru. Dönme dolabın altı numaralı kabinine müşteri alındıktan sonra dönme dolabın yüz elli derece dönmesinin ardından dönme dolap arıza yapıyor. Buna göre dönme dolabın arıza yaptığı anda yerden en yüksekte bulunan kabini hangisidir diyor. E, bu bir numaralı kabinin olduğu yerde altı numara olduğunu varsayacağız. Çünkü dönme dolap bu konumdan yolcu alıyor. Dönme dolabın altı numaralı kabinine müşteri alındıktan sonra aldık. yüz elli derece dönüyor. yüz elliyi biz e, otuza böldüğümüzde e, burada beş kez, beş kere otuz yüz elli eder. beş kez dönecek. Yani altı numaralı kabin bir, iki, üç, dört, beş. Bu konuma gelecek. altı numara yolcu aldıktan sonra bu konuma gelecek. E, bu konuma gelince tabi altının peşindeki e, altı buraya geldiyse haliyle en yüksekteki de en yüksekteki de beş numaralı kabin olacak. beş numaralı kabin olacak. Yani en yüksekte beş numaralı kabin olur diyoruz. Şuraya da beş yazalım. E, videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.